Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Güncel Bilgiler Deneme serisiyle tekrardan birlikteyiz. Hemen başlayalım. Nisan 2022 tarihinde Çekya'da düzenlenen Uluslararası Aerobik Jimnastik Turnuvası'nda bireysel erkekler kategorisinde altın madalya kazanan milli sporcumuz aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız Emir Erişik olacaktır. Eylül 2021 tarihinde açılan 171 metre yüksekliğe sahip ve 20.000 metrekare alanda inşa edilen Türk Evi binası aşağıdaki ülkelerin hangisinde yer almaktadır? Buradaki doğru seçeneğimiz ABD olacaktır. Kütahya doğumlu 15. asır Türk divan şairi ve tabip, kendinden sonra gelen birçok şairi etkilemiş bir şairdir. Harname adlı hiciv mesnevisi ve Fars edebiyatının ünlü şairi Nizami'nin aynı adlı eserinden Türkçeleştirdiği Hüsrev-i Şirin adlı aşk mesnevisi en ünlü eseridir. Yukarıdaki parçada bahsedilen divan şairi aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız Şeyhi olacaktır. D8 üye ülkeler arasında ekonomik ve ticari işbirliğini hedefleyen bir kuruluştur. Aşağıdakilerden hangisi D8 üye olan ülkeler arasında yer almaz? Buradaki doğru cevabımız Brezilya olacaktır. D8 üyeleri ise Türkiye, Nijerya, Mısır, Pakistan, Endonezya, İran, Malezya ve Bangladeş'tir arkadaşlar. Miratül Memalik yani ülkelerin aynası ve Kitabül Mühit yani yön haritası adlı eserleri kaleme alan bilgin aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız Seydi Ali Reis olacaktır. UNESCO Dünya Mirası Geçici Listesi'ne yer alan, gladyatörler şehri olarak da anılan Osmanlı yapılarıyla da kaynaşmış Strato Nikaia antik kenti aşağıdaki illerin hangisinde yer almaktadır? Buradaki doğru cevabımız Muğla olacaktır. Şubat 2022 tarihinde Avrupa ülkelerinde etkili olan ve en az 12 kişinin hayatını kaybettiği kasırga aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız Zeynep kasırgası olacaktır. Avrupa Jimnastik Birliği tarafından düzenlenen oylamada 2021 yılının en iyi erkek jimnastikçisi seçilen milli sporcu aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız Ferhat Arıcan olacaktır. Hayriye ve Hayrabat eserleri bulunan divan edebiyatı şairi aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız Nabi olacaktır. Dünya üzerindeki çatışma bölgelerine uluslararası kuruluşların aldığı kararlarla barışı sağlamak amacıyla askeri müdahaleler yapılmaktadır. Aşağıdaki uluslararası kuruluşlardan hangisinin askeri yaptırım gücü bulunmaktadır? Buradaki doğru cevabımız Birleşmiş Milletler olacaktır. Küçük kan dolaşımını 13. yüzyılda keşfettiği kabul edilen bilim insanı kimdir? Buradaki doğru cevabımız İbni Nefis olacaktır.
Aizanoi kenti Antik Frigya'ya bağlı olarak yaşayan Aizanitislerin ana yerleşim merkeziydi. Kentin yüksek platosu üzerinde bulunan Zeus Tapınağı'nın çevresinde yapılan kazılarda M.Ö. 3000 yıllarına ait yerleşim izlerinin ortaya çıktığı görülmüştür. Yine ilk sikkelerin bu dönemde basıldığı bilinmektedir. Yukarıdaki parçada bahsedilen UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Aizanoi Antik Kenti aşağıdaki şehirlerden hangisinde yer alır? Buradaki doğru cevabımız Kütahya olacaktır. Tıp ile sanatı birleştiren akademisyen olarak bilinen ve 2022 yılının Ocak ayında Gusi Barış Ödülünü Asya'nın Nobel Ödülü olarak da bilinmektedir, alan ilk Türk kadın akademisyenimiz aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız Elif Vatanoğlu Lütz olacaktır. 2022'de Gusi Barış Ödülünü almıştır. Şubat 2021 tarihinde Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından açıklanan Milli Uzay Programı sloganı aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız gökyüzüne bak, ayı gördür arkadaşlar. Bu sloganın Göbekli Tepe yakınlarında bir tarlada 5 Şubat'ta görülen monolitin üzerinde Göktürk alfabesiyle ayı görmek istiyorsan gökyüzüne bak yazıyormuş. Bundan esinlenerek böyle bir slogan çıktığı düşünülüyor, söyleniliyor. Tercüme-i Manzume, Müntehabat-ı Eşar, Şair Evlenmesi ve Durubu Emsali Osmani eserleri bulunan batılaşma sürecinin ilk ve en önemli yazarlarından olan şair ve oyun yazarı aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız İbrahim Şinasi olacaktır. Aşağıda verilen uluslararası örgütlerden hangisinin özelliği yukarıda yer almamaktadır? 1971 yılında kurulmuş uluslararası bir çevre örgütüdür. Sadece üyelerinin maddi desteğini kabul etmektedir. Bu Greenpeace'tir arkadaşlar. Rus işgali ve üye ülkelerin dıştan gelecek tehlikelere karşı korunması amacıyla kurulan askeri örgüt NATO'dur. Dünyadaki petrolün büyük çoğunluğuna sahip ülkelerin 1960'ta kurdukları ve dünya petrol üretimine ve satışına dair kararlar aldıkları örgüt OPEC'tir. Birinci ve İkinci Dünya Savaşlarından sonra ABD'nin Avrupa ülkelerine ekonomik desteği doğrudan değil bir kuruluş aracılığıyla yapması için kurulmuştur. Bu OECD'dir arkadaşlar. Fakat IMF kredi veriyor arkadaşlar. Buradaki bilgilerde yer almıyor. Osmanlı Devleti'nin ilk rasathanesini kuran ve otomatik makineler üzerine ilk eseri yazan bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız Takiyüddin Mehmet olacaktır. Troya dünyadaki en ünlü antik kentlerden birisidir. Troya'da görülen 9 katman kesintisiz olarak 3000 yıldan fazla bir zamanı göstermekte ve Anadolu, Ege ve Balkanların buluştuğu bu benzersiz coğrafyada yerleşmiş olan uygarlıkları izlememizi sağlamaktadır. Yukarıdaki parçada bahsedilen UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Troya Antik Kenti aşağıdaki şehirlerden hangisinde yer alır? Buradaki doğru cevabımız Çanakkale olacaktır.
2023 Avrupa Salon Okçuluk Şampiyonası aşağıdaki ülkelerin hangisinde düzenlenecektir? Buradaki doğru cevabımız Türkiye olacaktır. 2021 yılı Dünya Sağlık Örgütü tarafından ne yılı ilan edilmiştir? Buradaki doğru cevabımız Uluslararası Sağlık Çalışanları Yılı olacaktır. Araba Sevdası, Zemzeme, Nefrin, Nijat Ekrem, Çok Bilen Çok Yanılır ve Name-i Seher eserleri bulunan Osmanlı dönemi Türk Edebiyatı'nın önde gelen isimlerinden olan şair ve yazar aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız Recaizade Mahmut Ekrem'dir. Araba Sevdası eseri de buradaki ilk realist eser olarak biliniyor. 1947 yılında Birleşmiş Milletler'in özel uzman kuruluşlarından biri olmuştur. Geri kalmış ya da gelişmekte olan ülkelerin kamu sektörüne kredi açar. 118 ülke üyedir. Parçada bahsedilen örgüt aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız Dünya Bankası olacaktır. 1961-73 yıllarında NASA'da görev alarak bu kurumdaki ilk Türk bilim kadını olan ODTÜ'de astrofizik anabilim dalını kurmuş ve 1988-93 yıllarında ODTÜ'de Fen Edebiyat Fakültesi dekanlığını yürütmüştür. 1969 yılında Ay'a iniş projesine olan katkılarını temsil eden Apollo Ödülü ile 1977 yılında ise TÜBİTAK Bilim Ödülü ile onurlandırılmıştır. Yukarıdaki parçada bahsedilen NASA'da görev alan ilk Türk bilim kadını aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız Dilhan Eryurt olacaktır. Çatalhöyük Neolitik kentinin daha uzun olan Doğu Höyüğü M.Ö. 7400 ve 6200 yıllar arasına tarihlenen 18 Neolitik yerleşim katmanından oluşmaktadır. Söz konusu katmanlarda sosyal örgütlenmeyi ve yerleşik hayata geçişi simgeleyen duvar resimleri, rölyefler, heykeller ve diğer sanatsal öğeleri yer almaktadır. Batı Höyüğü ise M.Ö. 6200 ve 5200 yıllar arasına tarihlenen Kalkolitik döneme ait kültürel özellikler göstermektedir. Bu özellikleriyle Çatalhöyük aynı coğrafyada 2000 yıldan fazla bir süredir var olan köylerden kentsel hayata geçişin de önemli bir kanıtıdır. Yukarıdaki parçada bahsedilen UNESCO Dünya Miras Listesi'nde yer alan Çatalhöyük Neolitik kenti aşağıdaki şehirlerden hangisinde yer alır? Buradaki doğru cevabımız Konya olacaktır. Şubat 2022 tarihinde Kerim Abdul-Jabbar'a ait normal sezon ve playofflar toplamında en fazla sayı atan NBA oyuncusu rekorunu kıran basketbolcu aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız LeBron James olacaktır. Hocaların hocası olarak bilinen ve koronavirüsten hayatını kaybeden ilk sağlık çalışanı kimdir? Buradaki doğru cevabımız Cemil Taşçıoğlu'dur. Cemil Taşçıoğlu, Profesör Doktor Cemil Taşçıoğlu'nun ismi daha sonra Ok Meydanı Hastanesi'ne verilmiştir.
Osmanlı döneminde yaşamış olan bir şairdir. Osmanlı İmparatorluğu'nda şairlik ve öğretmenlik de yapmıştır. Servet-i Fünun'un kurucularındandır. İdealist düşünceleriyle bilinir. Rübab-ı Şikeste, Şermin, Sis, Tarih-i Kadim, Haluk'un Defteri, Yeşilyurt, Ferda ve İnanmak İhtiyacı gibi eserleri vardır. Yukarıda verilen bilgilerde bahsedilen şair aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız Tevfik Fikret olacaktır. Üye ülkelerde kendi kendine yetecek ekonomik gelişme ve istihdamı sağlamak. Gelişmekte olan ülkelerin ekonomik kalkınmasına katkı sağlamak, uluslararası ticaretin taahhütlere bağlı kalınarak ve ayrımcılık uygulanmadan gelişmesini desteklemek, yukarıdaki amaçlarından bahsedilen küresel ekonomik örgüt aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız OECD olacaktır. Seyahat ya Resulullah diyerek yolculuğa çıkan Osmanlı Devleti'nin en önemli seyyahlarından olan ve seyahatnameyi yazan bilgin aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız Evliya Çelebi olacaktır. 19. yüzyıl Osmanlı şehirciliğinin korunmuş bir örneğidir. Alan Selçuklu ve Osmanlı dini mimarisinin bozulmamış ürünlerini ve iç ve dış mekansal düzenleri, malzeme özellikleri, yapısal unsurları, iç tasarım öğeleri ve doğaya uygun sokak dokuları ile geleneksel Türk evlerinin paha biçilmez örneklerini korur. Bu niteliklerden dolayı 2020 yılında Dünya Miras Geçici Listesi'ne dahil edilen Beypazarı Tarihi Kenti aşağıdaki şehirlerden hangisinde yer almaktadır? Buradaki doğru cevabımız Ankara olacaktır. 2022 yılının başında duyurusu yapılan Formula 2'ye katılacak olan ilk Türk yarış pilotu aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız Cem Bölükbaşı olacaktır. 2021 yılı Avrupa Spor Kenti seçilen şehrimiz aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız Nevşehir olacaktır. Burada önemli bir bilgi daha vermek istiyorum size. 2023 Dünya Spor Başkenti Konya'dır arkadaşlar. Konya olmuştur. Daha önce de söylemiştim. Tekrar söylüyorum çünkü önemli gördüğüm bir güncel bilgidir. 2023 Dünya Spor Başkenti Konya'dır. Devam edelim. Mürebbiye, İffet, Şık, Şıp Sevdi, Kuyruklu Yıldız, Altında Bir İzdivaç, Gulyabani gibi eserleri bulunan Türk romancı ve gazeteci aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız Hüseyin Rahmi Gürpınar olacaktır. NATO ile ilgili sorulan yukarıdaki sorulardan hangisinin cevabı yanlış olarak verilmiştir? NATO hangi yıl kurulmuştur? 1949. NATO'nun kuruluş anlaşması hangi ülkede imzalanmıştır? ABD. NATO'nun merkezi hangi ülkedir? Belçika. Türkiye NATO'ya hangi yıl katılmıştır? 1952 yılında katılmıştır. NATO'nun ilk müdahalesi nereye olmuştur? Afganistan'a değildir arkadaşlar. NATO'nun ilk müdahalesi 1990 yılında Körfez Savaşı'nda Irak-Kuveyt arasında olan bölgeye olmuştur. Afganistan'a ise 2003 yılında müdahalesi olmuştur. Yani dolayısıyla cevabımız Edirne olacaktır.
Hacı Halife veya Hacı Kalfa olarak da bilinen bibliograflık ve en ünlü eserleri Keşf-ü Zunun, merak edilen şey ve Civan-Nüma yani coğrafya olan seyyah aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız Katip Çelebi olacaktır. Erken Demir Çağı'ndan 16. yüzyıla kadar yerleşimin sürekli olduğu Orta Çağ'ın şehircilik, mimarlık ve sanat açısından gelişiminin tüm zenginlik ve çeşitliliğinin bir arada görüldüğü çok kültürlü bir İpek Yolu yerleşimidir. Yukarıdaki parçada bahsedilen UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Ani arkeolojik alanı aşağıdaki şehirlerden hangisinde yer alır? Buradaki doğru cevabımız Kars olacaktır. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız sevinirim. Sağlıcakla kalın.